Bitlis'in Tatvan ilçesinde okullarda aşılama çalışmaları başladı.
Gönüllülük esas olmak üzere velilerimizin onayı alınarak isteyen çocuklarımız aşı yapılıyor.
Koronavirüse karşı aşı olmak isteyenler okulun yolunu tuttu.
Uzun bir süredir bu salgın sürecinden dolayı eğitim aksamaktadır. İnşallah insanlar buna biraz daha duyarlı bir şekilde davranır, aşılarını olurlarsa eğitimi hiç sekteye uğratmadan, hiç ara vermeden devam ettirmiş oluruz ve çocuklarımız eğitimden uzak kalmamış olacaklardır.
Mobil sağlık ekipleri aşı olmak isteyen öğrencileri velilerinin onayını aldıktan sonra okulda aşıladı.
Ailelerimiz mümkünse 15 yaş üstü çocuklarına E-Devlet üzerinden çocuklarım kısmını tıklayarak aşı talebi oluştursunlar ve aşılarını yaptırsınlar.
İlçe genelinde 17 aşı noktası ve 30 mobil aşı ekibiyle 90 sağlık personelinin aralıksız çalışmaları sürüyor.
Şu an okullarımızda katılım gayet iyi. Çocuklarımız aşı olmak istiyorlar. Aşıya karşı dirençli değiller, bilinçliler. Ailelerimiz de bu konuda bize yardımcı oluyorlar.